Merhaba arkadaşlar. Yeni videoda malzeme tanıtım videosu. Bazı arkadaşlar bizi arayarak tabii ki hangi malzemenin ne olduğunu istediler. Öncelikle bu kalsit, polyestere kattığımız kalsit. Budur. İçerik olarak da göstereyim. Bu şekil. Gördüğünüz gibi un gibi malzeme. Polyestere katılan kobalt. Ondan sonra mekimiz. Polyester katılan mek. Ondan sonra arkadaşlar polyesterimiz. Polyesterimiz. Ondan sonra arkadaşlar erilik kompresör. Arkadaşlar bunlar da fırçalarımız hassas boyamaları için. Boya olarak da arkadaşlar tamamıyla selülozik. Gördüğünüz 5 temel renk: siyah, mavi, kırmızı, beyaz, sarı. Bu temel renklerden oluşturan tüm renkleri çıkarabiliyoruz ve de renkleri koyulaştırıp açabiliyoruz. Ten rengi örnek diyelim turuncuyla sarı, hafiften beyaz katarak bulabiliyoruz. Vesaire bu tarz renkler görmüş olduğunuz büyük objelerde bu tür cam elyaf kullanıyoruz. Kalıplarımızın dökülmüş şeması. Bunlar büyük maket tarzı kalıplarımız. Örnek vereyim, daha biraz daha ufak. Tabii ki daha da büyük kalıplarımız var. Örnek tablo kalıpları. Bunlar magnet tarzı çıkmış olan magnetler arkadaşlar. Ve benzeri, nasıl diyelim. Alçı olarak da çalışabilirsiniz tabii ki. Bunlar da gördüğümüz el aletleri. Ufak kale biblolar. El aletlerimiz şu şekildir. Bunlar mesela kör tabağı. Tabii daha bunlar boyanacak hani gösteriyorum ki bazı arkadaşlar makinede bu kar kürelerimiz mesela örnek diyelim. Nerede ne gösterebilirim? Örnek diyelim kaleler. Bu tarz kale. İsa parçaları. Buna tabii ki alçıdandır. Boyanacak apayrı güzel tarzda olabilir. Yapmış olduğumuz Osmanlı tuğrası. Daha da işlemleri var. İlk varak boyayla kapladıktan sonra bir eskitme yapmışız. Sonra da bu bayrak kısımlarını boyayıp vernikleyip çerçevelettireceğiz. Örnek diyeyim kalelerimiz. Yerimiz biraz dağınık olduğu için hani günübirlik çalışıyoruz. Ondan sebep. Örnek diyelim Nuh'un gemisi tarzlanmış. Şu an eskitmesi, kokusunu almasını bekliyoruz şu an.
Paketi, bu ambalajını da apayrı bir güzel video yapacağız inşallah. Magnet hassas boyalar içinde kullandığımız bu tür airbrush mini kompresörümüz var. Gayet de hassas, güzel gökyüzü, alt tabaka, alt astar boyaları bununla atıyoruz. Alsanız da mesela bu magnet yaparsa bu tür bu benzeri bir şey alın. Bu kompresörüdür, bu da tabancasıdır. Gördüğünüz gibi bu da şeydir. Hava hortumudur. Bu şekil. Bu sebeple bir tür hayvansal figürler de yapılıyor. Büyükten küçüğe doğru. Şimdi bu video burada sonlandıracağım. En yavaş gelişen kanal olarak videomuzu beğenip abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. En Tavan YouTube kanalına abone olup da yükseltebilme şansımız olsun ki tabii ki çok kişiye erişebilmemiz. Temel amacımız burada yöresel hediyelik eşya kalkınma, yani yerli üretimi katkı sunmak, yani tam %100 yerli ve milli olmaktır amacımız. Bu şekil. Daha da merak ettiğiniz ne varsa yayınlayacağız inşallah.